Gördüğünüz bu bahçe sadece ağaçlardan ve bitkilerden ibaret değil. Böceklerin, kuşların, toprağın, güneşin, yağmurun ve çeşitli yaşam formlarının birlikteliğinden oluşan bir ağ aynı zamanda. Her bir parçasının iletişim içerisinde olduğu, kendi ekosistemlerini yaratmış muazzam bir topluluk. Birbirlerini destekledikçe güçlü kalan, birlikte yaşadıkça tüm topluluğa güç veren bir döngü, bir yaşam döngüsü. Avrupa Birliği mali yardımıyla hayata geçirilen Sivil Toplum Destek Programı, üçüncü döneminde de ülkemiz sivil toplum kuruluşlarına kendi kozalarından çıkabilmeleri için destek olmaya devam etti. Avrupa Birliği Başkanlığı'nın yıllar süren deneyimlerinin kazanımı olan Sivil Toplum Destek Programı, Avrupa Birliği üyelik sürecimize en üst düzeyde katkı sağlamak amacıyla uygulandı. Hibe desteği alan sivil toplum kuruluşları, toplumsal sorunların çözümüne katkıda bulundu, kurumsal işbirlikleri geliştirdi, karar alma süreçlerine dahil oldu. Program, kadınların, çocukların, gençlerin, yaşlıların ve engellilerin dahil olduğu farklı hedef kitlelere yönelik uygulandı. Sağlık, tarım, eğitim, gıda, medya, çevre, enerji, ulaşım, istihdam, girişimcilik, kültür sanat, temel haklar gibi geniş bir yelpazede faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarına ulaştı. İnsanlarımıza muasır medeniyet seviyesinde yaşam standardı sunabilmek için dayanışma içinde ağlarını kuran, kendi ekosistemini oluşturan, Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine değer katan sivil toplum kuruluşlarına hepimizin ihtiyacı var.